Beetlejuice'un ikinci yapımıyla karşınızdayım şu an. Filmin incelemesine geçmeden önce bu videoda spoiler'a değinmeyeceğim. Onu söylemem gerekebiliyor. Bu film bence şahsen çok güzeldi. Bu filmin sevdiğim yönleri de var, sevmediğim yönleri de var. Hepsine spoilersız bir şekilde değineceğiz. Film dijitale çıktığındaysa sahneleri kullanarak güzel bir şekilde incelemesini tekrar detaylı bir şekilde yapacağız. Normalde ben bu ayda Joker'in ikinci filmi gelmeden onun niye en iyisini çekmek ve Beetlejuice'un ilk yapımının incelemesini yapmak istiyordum. Dediğim gibi kesinlikle aklımda Joker'le Beetlejuice'un incelemesi vardı. Bu film tamı tamına otuz altı yıl sonrasında çekildi. Neden otuz altı yıl beklediler hiçbir bilgimiz yok tabii ki de. Bu videoda değineceğim konular açık ve, açık ve net şunlar. bir. Oyunculuklar. iki. Görsel efektler. üç. Mekanlar. Çünkü değinebileceğim başka şeyler yok. Çünkü fazla şey değinirsem kesinlikle spoiler'a girmiş olacağım. O zaman ilk değineceğimiz konu oyunculuklar nasıldı? Ben şahsen Jenna Ortega'nın, yani aktrist midir nedir artık anlamadım pek ismini. Bu ablamızın rolünü beğenmedim. Çünkü bu ablamızın izlediğimiz tüm yapımlarında, ben üç yapımını izledim. Bu üç yapım için geçerli bu söyleyeceklerim. Wednesday'in, yani Çarşamba'nın dizisini incele, izledim. Sonra Çığlık altıyı izledim. Bir de bu filmle üç yapımını izledim. Ben şahsen her zaman Jenna Ortega'nın aynı rolü tekrar ettiğini düşünüyorum. Bilmiyorum bende mi böyle bir şey var ama ben düşündüğümün arkasındayım. Sürekli sıkıcı ve hayata karşı umudu olmayan, böyle yüzü asık suratlı bir kız olarak karşımıza çıkıyor. Bilmiyorum önceki yapımlarını dediğim gibi. Bir de üstüne üstlük Michael Keaton'a bakın. Abi adam otuz altı sene sonra gelmiş. otuz altı sene sonra hala daha dünmüş gibi tekrardan canlandırabiliyor. Zaten bu adam Michael Keaton abimiz eski yapımlarını canlandırmayı çok seviyor. Bildiğimiz kadarıyla Beter Böcek, bir de üstüne üstlük Batman yapımlarında kaç sene sonra arka arkaya geldiler. Beter Böcek doksan sekiz yapımında çıktı. iki bin yirmi dörtte tekrar çekimine gidi, tekrar yapıldı. Bir de Batman'in bir filmi vardı. Eskiden Batman rolünü canlandırdı. Ve sonrasında The Flash filminde iki bin yirmi üç tarihli Fra-, Flash filminde geri dönmüştü hatırlarsak. Yani demem o ki adam eski yapımlarına geri dönmeyi çok seviyor. Şimdi demeyin bana abi neden Jenna Ortega'yla şeyi kıyaslıyorsun, Michael Keaton'ı kıyaslıyorsun diye. Yani ikisinin de oyunculuklarını biliyorum ama hiçbir jest, mimik, oyunculuk yok. Jenna Ortega'da hiç yok. Her zaman aynı rolü tekrarlıyor. En azından Michael Keaton'ı ben niye anlattım? Şu yüzden anlattım abi.
Çünkü Michael Keaton'ın farklı farklı rollerde görebiliyoruz. Farklı farklı jestler, mimikler, oyunculuklar sergilerken Jenna Ortega bunları hiçbirini sergilemiyor. Bence daha güzel oyuncu tercihi yapılabilirdi. Dediğim gibi oyunculuk tercihleri de rezaletti. Filmin mekanlarına ve şeylerine gelirsek kesinlikle mekanlarına bayıldım. Çünkü eski yapımlarından hiç dokunulmamış. Dedim acaba bir yere falan mı sakladılar? Hani film Beetlejuice'un ilk filminde bir yer yaptılar ya, hani maketten bir ev tarzı. Dedim ki acaba burayı da maketliyorlar, böyle üstünü kapatıyorlar, bir daha kullanmamak üzere otuz sene sonrasına mı saklıyorlar acaba diye böyle düşündüm. Ayrıca bu filmde hiçbir şey dokunmamaları bence artı puan olarak gelinebilir. Değinebileceğimiz üçüncü maddemiz ise kesinlikle görsel efektler olacak. Abi bu filmin görsel efektleri, kendi kendime her zaman bu, bu filmin görsel efektlerinde şöyle düşünüyorum. İlkinde doksan sekiz yapımındaydı. Pek bir bütçe olmadığından dolayı, o yüzden düşük bütçeli olduğundan dolayı böyle kötü bir bütçeyle bu böyle kötü bir görsel efekt yaptılar demiştim. Aynısını bu filmde de yaptılar. Kendi kendime de şu soru beynimde canlandı. Acaba daha güzel görsel efektler olsa nasıl olurdu? Daha mı güzel olurdu, daha mı kötü olurdu bilmiyoruz tabii ki de bunu. Ama kum solucanlarının olduğu yerler bence daha güzel olunabilirdi. Tamam, ilk filmde görsel efektler rezaletti de ikinci yapımda para kazandırdı. Kesinlikle daha güzel olmasını beklerdim. Belki de filmin yönetmeni bilerek yapmadı bunu. Bunu bilemeyiz tabii. Peki herkesin akıllarında tek bir soru var. Bu filmin devam filmi çekilecek mi? Bu konuya da bir açıklık getirelim. Bu film şu an zirveye hedef noktaya belirlemiş. Yani zirveye hedef nokta belirlemek şu anlama geliyor. Çok fazla para kazanmak istiyorlar. Bir filmin devam filminin çekilip çekilmemesi hakkında şunu söyleyebilirim. Şimdi yönetmenler gelir, tamam mı? Mesela yapımcı olarak Warner Bros. Veya Disney'e gelir. Ve der ki bana bir bütçe ver, ben film yöneteceğim, film çekeceğim der. O da ona diyelim bir, bir miktar para verir. Bir diyelim. Tamam mı? Buna verdi ya. Bunun, bundan karşılık olarak iki birim para ister. iki birim para kazandırabilirse veya üç birim, onu artık kendileri bilir. iki ile üç birim arasında birim kazandırabilirse devam filmi çekilir. Yani demem o ki bu filmin devam filmi gelmesi için güzel bir meblağ kazandırması lazım. Yoksa gelmez böyle bir filmin devamı. Bu film ilk yapımı kesinlikle çok fazla para yap-, kazandırmıştı. Neden bu kadar uzun bir süre beklediler? Bunu da tabii ki de bilmiyoruz. Araştırdım, bir yerde bulamadım. Eğer bilginiz varsa yorumlarda konuşmayı unutmayalım. Ben şahsen dediğim gibi bu filmin devam filmlerinin çekilmesini çok istiyorum. Hatta bu filmin bak Michael Keaton yetmiş üç yaşında bu filme devam edebiliyorsa bence bu filmin yapımcıları Michael Keaton'ı değerlendirmeleri lazım. Adam gençken otuz altı sene öncesinde değerlendirmediler. Şimdi değerlendiriyorlar. İnşallah daha da değerlendirmeye ve daha fazla devam filmi çekmeye yaparlar. Dediğim gibi inşallah güzel paralar kazandırır. Ben devam filminin gelmesini çok isteyen taraftarıyım. Çünkü Beetlejuice'un kesinlikle hayranıyım. Ama Dediğim gibi Beetlejuice'un devam filmi gelmesi için güzel meblağlar kazandırması lazım. Şahsen değineceğim diğer konu, biliyorum üç konu dedim ama bu biraz dışına çıkıyor. Atmosferi harikaydı. Abi bu filmin atmosferi ilk filminkiyle aynıydı. Ben şahsen Jenna Ortega'nın aşk hikayesi konusunun biraz fazla uzatıldığını düşünsem de Beetlejuice'un olduğu taraflar harika işlenmişti abi. Bir de üstüne üstlük eski karakterleri görmek. Lida, Lida mıydı? Bu karakterin adı Lida'ydı sanırım. Bu ablamızı görmek, Beetlejuice abimizi görmek ve Lida'nın ailesini görmek kesinlikle harikaydı benim için. Ekstra bir artı olarak buradan not ekleyebilirim. Bir de bu film bize gönderme amaçlı bir mesaj veriyor tüm toplum için. Hani biz sürekli telefonlara bakıyoruz ya, telefonlara gömülüyoruz. Heh, buna bir gönderme yapıyor aslında. Ne gönderme mi yapıyor? Abi biz bu telefonlara gömülüyoruz ya. Adam resmen bizi telefonların içine gömüyor filmin yönetmeni. Çünkü çok fazla telefona baktığımızda bir mesaj olarak tabii ki de bizim karşımıza çıkıyor. Bence bu harika bir detaydı. Ben şahsen böyle mesajların gösterilmesinden memnunum. Böyle yapımlarda böyle ufak göndermeler yapıyor biliyorlarsa devam etsinler. Bence böyle yaparak toplumu daha bilinçli bir hale getirebilirler filmler sayesinde. Bugünlük videomuz bu kadardı. Dediğim gibi bu hafta yapabilirsem Beetlejuice'un ilk yapımını elma, ele almayı düşünüyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.